Zehra teyze amadır. Çocukluğunda hasta yatarken başucunda kurşun döken bir kadının kepçesinden suya dökülen erimiş kurşun bir zerresi sol gözüne fırlamış ve onu kör bırakmıştır. İşte aradan altmış yıldan beri Zehra teyzenin işi gücü erimiş kurşunlardan dökmek ve kırk yıldan beri köyün kurşuncusu. Gözü ama olduktan sonra yirmi iki yirmi üçünde bulunduğu halde kısmeti çıkmıyor ve köşelerde kalıyor. Bu sırada gözünü kör eden erimiş kurşunun suda aldığı esrarlı şekilleri okumak ve ondan geleceğine ait bir ders çıkarmak için küflü bir kepçeden boyuna kurşun eritiyor ve suya dökmekle vakit geçiriyor. Ona diyorlar ki, sen bu işten anlamazsın. Nedir bu? Sabah akşam çocuk oyuncağı gibi erimiş kurşunla uğraşıp duruyorsun. Hoşuma gittiği için diye cevap veriyor. Erimiş kurşunun suda aldığı şekillere hayranlıkçasına bakıyor, uğraşıyorum. Ve gitgide bütün bu şekillerin şifresini çözer, hususi bir ilim sahibi olmaya başlıyor. Bak işe şu parlak düğme gibi şey, yürek. Etrafındaki liflere siyah siyah noktalar gözler, nazar, nazar, bak bak, yüreğe nasıl şişmiştir, patlayacak gibi yürek. Hususi şekillerde kimseye göstermeden yaptığı bu tecrübeler sırasında bir rüya gördü. Ak sakalı bir adam onun kepçesini çevirip aldı ve içindeki erimiş kurşunu su serpercesine havaya fırlattıktan sonra dedi, Allah'ın esrarını acayip çizgilerden okumaya kalkışma. Gözüne fena şeyler görünebilir. Bu hitap onu erimiş kurşunla oynamaktan alıkoyacağına, onun denize attı. Evet, Zehra teyze, yirmi üçlük kısmet çıkmamış kız halindeyken erimiş kurşun denizine daldı ve orada çalkalanmaya başladı. Tez zamanda da işi meydana döküldü ve köyün kurşuncusu oldu. İki köylü konuşuyor. Bizim çocuk sararıp soldu. Ne yiyor, ne içiyor. Gözleri tavana mıhlı, yattığı yerden eriyip gidiyor. Doktora gittik olmadı. Hocaya başvurduk. Bir şey çıkarmadı. Ne yapsak bilmem. Şu dört saatlik yolda Erenler Köyü var. Var ya, orada Zehra teyze isimli bir kurşuncu bulacaksın. Eli kılıç gibi nazarı kesiyor. Ona yapış.
İnmeliler, ince hastalık geçirenler, kara sevdalılar, cin çarpanlar hep Zehra teyzenin eteğinde. Bu hal yıllarca sürdü. Zehra teyze otuzuna, kırkına, ellisine, altmışında hep kısmeti çıkmamış olarak girdi. Şöhreti öylesine yayılmış ki iki üç günlük yollardan onu aramaya geliyorlar ve sebebi bilmeksizin sararıp solanların başucuna getiriyorlar. Zehra teyze kepçesindeki kurşunu mangalda erittikten sonra hastanın yüzüne bir bez örtüp başı üzerinden suya döküyor ve aldığı şekle göre bir göz atıyor. Ama açık gözü de yumulu olarak. Zehra teyze sudaki esrarlı kurşun dallarını değil, ruhundaki çizgileri okuyor. Bu kızı sevdiği delikanlıya verin, yoksa yüreği çatlayıp ölür. Bir gün ağır baş ağrısından sonra kurşun kepçesini su çanağının başının üstüne kaldırıp her zamanki işini kendisine tatbik etti. Cız! Suda kurşuna bakıp bakmadığı belli değil, açık gözü yumulu, sanki kör gözün açıldığına daha da iyi gördüğünü ilan ediyor. Ve mırıldandı. İşte nihayet kısmetim çıktı. Yağız bir ata binmiş bir süvari beni alıp kaçırmak için Erenler köyüne doğru dört nala geliyor. Ve ne baş ağrısı ne bir şey. Zehra teyze hayatında ilk defa olarak aynaya karşısına süslendi. Annesinden kalma telli pullu gelinlik elbisesini meşin sandıktan çıkarıp sırtına geçirdi. Ve köşe minderine kuruldu. Kulakları dışarıda at koşturan köy delikanlılarının nal seslerine karışık naralarda ve açık gözü camiyle kabristanı çerçeveleyen pencerede. Ertesi günü Zehra teyzenin tokmağı cevap vermeyen kapısını zorlayıp içeriye girenler onu tek gözü açık, sırtında annesinin telli pullu gelinliği minderde kurulmuş ölü buldular.